Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Murat Emir. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sizinle çalışacağımız ilk hafta olduğu için ben de size görevinizde başarılar dilerim. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yargıya güven yerlerde sürünüyor. Yüzde on sekizlere kadar düşmüş. Bunun bir tek sebebi var, o da Türkiye'deki yargının bağımsız ve tarafsız olmaması. Her gün Adalet Bakanı dahil bu iktidar tarafı ve saraydakiler Türkiye'de yargı bağımsızdır, tarafsızdır, mahkemelerin sonucunu bekleyin diyorlar. Ama mahkemelerin talimatla karar verdiğini herkes biliyor. Hatta saraydaki Cumhurbaşkanı yargının kendisine tamamen bağlı olduğu bilinsin istiyor. Şimdi itiraz edecekler ama aslında yapmak istedikleri Türkiye'de biz ne istersek o karar çıkar, bizim istediğimiz kişi tutuklanır, bizim istediğimiz kişi yargılanır, bizim istemediğimiz kişi de serbest bırakılır mesajını seksen altı milyona vermektir. Değerli arkadaşlar, bunun en somut örneğini geçenlerde yaşadık. Bir kişi İsmail Ergüneş H S K adayı olarak A K P getiriyor, burada oylattırıyor, seçilemeyince ilçe başkanı yapıyor. Böylesine yargı ile iç içe geçmiş. H S K'ya kendi militanını atayacak kadar ve H S K'ya kendi militanını atamaktan utanmayacak kadar ve ondan sonra da hala yargı bağımsız ve tarafsızdır diyecek kadar adaletten kopmuş ve şirazesini kaybetmiş bir siyasi iktidarla karşı karşıyayız. Bakın, Adalet Bakanı'na soruyorlar, mevzuata uygundur diyor. Ne olacaktı yani? H S K kanununda, anayasada H S K'ya aday olanlar bir partinin ilçe başkanı olamaz mı yazacaktı? Biraz ahlak yok mu? Her şey yasada yazan, yazanlarla mı sınırlı? Siyasi ahlak bekliyoruz. Bağımsız ve tarafsız olması ge- gereken yargının en tepesine atadığınız kişiyi bir gün sonra ilçe başkanı yaparsanız artık burada ne siyasete saygı ne adalete saygıdan bahsetmek imkansızdır. Cevap bekliyorum sizden Sayın Özlem Zengin. Ve bir sözü hatırlatmak isterim. Führer diyor ki Nazi Almanya'sında hakimlere karar verirken Führer benim yerimde olsaydı nasıl karar verirdi diye düşüneceksiniz ve ona karar, ona göre karar vereceksiniz diyor. İşte bugün A K P'nin H S K'sının atadığı hakimlerde acaba bir başıma bir şey gelir mi? Acaba sürülür müyüm? Acaba heyetim dağıtılır mı korkusuyla maalesef siyasi iktidarın baskısının altında ezilmektedir. Bunu da sürekli yargılamalarda tanığı oluyoruz. Mesela bunlardan bir örnek vereyim.
Bir kişiden bu kadar mı korkulur? Bir kişi bu kadar mı bir kişinin, bir grubun, bir siyasi iktidarın uykularını kaçırır, bacaklarını titretir? Ekrem İmamoğlu'ndan korkuyorsunuz. Resminden korkuyorsunuz. Kendisinden korkuyorsunuz. Düşüncelerinden korkuyorsunuz. İcraatlarından, o kent lokantalarından kreşlere kadar icraatlarından korkuyorsunuz. Sosyal medyasından da korkuyorsunuz. Sekiz defa sosyal medyasını yasakladınız. İnternetle ilgili düzenleyici yasa var. beş bin altı yüz elli bir sayılı yasanın sekiz A'sı. Neymiş efendim? Milli güvenlik ve kamu düzenine aykırılık. Alelacele gidiyorlar sulh ceza hakimliğine. Burada var. on var, altı var, on iki var. Sürekli olarak sekiz ayrı İmamoğlu ile ilgili, Cumhurbaşkanlığı aday ofisi ile ilgili bizim gerçekleri söylediğimiz, özellikle iddianame ile ilgili, yani o paçavra ile ilgili gerçekleri Türkiye kamuoyunun göz önüne koyduğumuz siteleri erişim engeline tabi tutuyorlar. Bunun gerekçesi ne? Kamu düzeni ve milli güvenlik. Bunun milli güvenlikle ilgisi yok. Bunun sizin koltuk güvenliğinizle ilgisi var. Koltuğunuz sallandığı için, koltuğunuzu kaybetmemek için gerçekleri saklamaya çalışıyorsunuz. Çünkü iddianameniz tel tel dökülüyor. Çünkü iddianameniz daha bugünden paçavraya döndü. Çünkü daha geçen ay ben burada biz iddianame bekliyoruz. İddianame ile bu iddianameyi yazanları, bu yalanları ortaya atanları, bu yalanları televizyonlarda konuşanları, bu yalanları bu kürsüden savunanları yargılayacağız dediğimde itiraz etmiştiniz. Evet, siyaseten yargılayacağız. Biz mahkeme değiliz. Tutanaklara baktık Sayın Zengin. Bir daha bakarız. Bir daha bakarız. Bakın şimdi anlaşıldı. Siz merak etmeyin, merak etmeyin, anlaşıldı. Bakın iddianameden devam edelim. Bunları konuşacağız. Ve siz de yüreğiniz yetiyorsa çıkıp cevap vereceksiniz.
Buyurun tamamlayın.
Bırakalım mahkemeler yargılasın değil. Tabii ki mahkemeler yargılasın, yargılasın. Biz mahkemelerden korkmayız. Ama biz tutuklu yargılamalara karşıyız. Çünkü tutuklu yargılamalarla on altı milyon İstanbul'un iradesini demir parmaklıklar arkasına koyuyorsunuz. Seçilmiş belediye başkanlarımızı, Zeydan Karalar'ı demir parmaklıklar arkasına koyuyorsunuz. Bizim itirazımız bunadır. Bizim itirazımız dört bin sayfa iddianame yazıp içerisine bir kuruşluk kör kuruş, kör para, haram para koyamayan, somut delil koyamayan iddianameye ve böylesine tel tel dökülmüş savcılık makamınadır. Bakın örnek vereyim. Doktor Buğra Gökçe, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde göreve başlamadan iki yıl önceki ve görevinden istifa ettikten sonraki ihalelerle ilgili olarak ihaleye fesat karıştırma suçundan şu anda tutuklu yargılanıyor. İddianameye bak.
Buyurun tamamlayın.
İddianameye bakıyorsunuz, ne masak raporu var, ne bilirkişi raporu var, ne tanık var, ne de şüpheli ifadesi var. Yani iftiracı bile bulamamışsınız. Ama Buğra Gökçe hala cezaevinde ve hala Buğra Gökçe yargılanmayı bekliyor. Mustafa Akın, Sayın İmamoğlu'nun koruması. Dediler ki gittik dağ evinde bulduk, zorla açtırdık kasayı, balya balya dolarlar çıktı. Orada da T R T balya balya dolar, e, dolar e, videoları dolaşıma soktu. Ne çıktı? Kendisi zaten emekli komiser, polis memuru, beylik silahı ve iki tane kurşun çıktı. Ve bunlar da iddianamede artık böyle geçmek durumunda kalıyor. Yine Kapasite A V M diye bir yer var Bakırköy'de. Diyorlar ki siz buradan rüşvet istemişsiniz. Rüşvet ne kadar? yüz doksan yedi milyon lira. Oysa ortaya koyuyoruz ki
Buyurun tamamlayın.
bu yüz doksan yedi milyon lira aslında Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bu binanın yetersiz olduğu, depreme dayanıksız olduğu raporuna istinaden kesilen ceza ve onun makbuzunu da bizim arkadaşlarımız koydular. O makbuzu İstanbul İddianamesi medya hesabına koydukları için de ona onunla mücadele edemeyince oraya erişim engeli getirmeyi tercih ettiler. Yine para dolu bavullar vardı değil mi? İçerisinde Kadir Topbaş zamanında alınan jammerlar olduğunu artık herkes biliyor, iddianamede yok. beş yüz altmış milyar lira diyordunuz değil mi? beş yüz altmış milyar lira. Vardı burada konuşanlar. beş yüz altmış kuruş çıkmadı. Şimdi ya gelip savunacaksınız, sessiz kalamazsınız ya da gelip özür dileyeceksiniz. Bütün delegelere iPhone on altı Pro Max dağıtmışız. iPhone on altı Pro Max. Bizim kurultayımız beş Kasım. O iPhone
Buyurun lütfen tamamlayın.
iPhone on altı Pro Max on ay sonra çıkmış. Yani maddi imkansızlık var. Bu yalanları atanların, bu iftiraları atanların akli melekeleri de şüpheli. Akli melekeleri de sorunlu. Devam edeceğiz arkadaşlar bunlara. Kes kopyala yapıştır ifadeler, aynı ifadenin nokta virgül hatta yazım yanlışına kadar iki ayrı kişiye ait olması, beş ayrı ifadenin olması, saçma sapan tekrarlar, işte sizin gerçekliğiniz bu. Ama bir gerçekliğiniz daha var, onu söylemeden geçemeyeceğim. Et Balık Süt Kurumu. Et, yani bakın başka birini bulamadınız mı? Başka adam mı yok? Macaristan'da şirket kurmuş, oradan dünyaya, Türkiye'ye et satıyor. O arada da Et Süt Kurumu'nun başkanlığını yapıyor. Hem alıcı hem satıcı. Diyor ki mevzuata uygun. Ya bu mevzuatta bunlar yazmaz. Ahlak kuralları, etik kurallar mevzuatta yazmaz.
Teşekkür ederiz Sayın Emir.